Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Arçelik Havadar 7030 modelinin kutu açılışını yapacağız arkadaşlar. Hep beraber kutumuzu açacağız. Kutu içeriğine göz gezdireceğiz. Ardından ürünümüzü tanıtıp özelliklerinden sizlere bahsedeceğiz. Hazırsanız hep beraber kutu açılışına başlayalım. Evet arkadaşlar, kutumuzun kapağını açtığımızda bu şekilde bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Burada kullanım kılavuzu gibi belgeleri var. Bunları hemen atıyoruz bu tarafa doğru. Yakınlaşalım. Burada gördüğünüz gibi 4 adet tekerleği var. Bu tarafa geldiğimizde bir adet kumandası. Bu tarafa doğru geliyoruz. 1 ve 2 adet olmak üzere buz küpleri var arkadaşlar. Kutunun içinden çıkıyor ve aşağıdan sarkıtılan prizi var. Kutu içeriği başlıca bu şekilde. Tabii köpüğün altında daha ne çıkacak bilmiyorum ama üste yerleştirmişlerdir diye sanıyorum. Şimdi isterseniz bir köpüğü kaldıralım. Kutuyu açalım, bakalım neler var. Detaylı bir şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, köpüğü kaldırdıktan sonra bu şekilde cihazımızla karşılaştık. Dibinde sanırsam başka bir şey yok ama bunu çekerek çıkaramayacağımız için önce kutuyu bir çıkaralım ve cihazımızla baş başa kalalım isterseniz. Evet arkadaşlar, kutudan çıkardık. Bu şekilde biraz yamuk duruyor ama bunun sebebi altındaki ayaklarının takılı olmaması. Yani poşeti kaldıracağız, sonra ayaklarını takacağız. Sonra yapmamız gerekenlerden sizlere kısaca bahsedeceğiz arkadaşlar. Ürünümüz gayet uzun 6030 modeline göre. 7030'u tercih ettim. Arasında 400 liralık bir fark vardı. Hem üfleme gücü olarak hem performans olarak daha yüksek ve dijital göstergeye sahip olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi poşeti de açalım. Sonra ürünümüzü elektriğe bağlayarak kurulumunu yapalım. İlk önceliğimiz de ayakları olsun. Evet arkadaşlar, ürünümüzü şöyle yan yatırdık. Şu tekerlekler gördüğünüz gibi gayet basit. Bu şekilde ittirerek takıyoruz. Tabi biraz güç uygulamamız gerekiyor ama bu şekilde tekerleklerini birer birer takıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi 4 adet tekerimizin 4'ünü de taktık. Ve çalışıyor. Şimdi ürünümüzü tekrar dikey konuma getirip kurulumunu yapalım. Evet arkadaşlar, arka kısımdan başlayalım. Burada gördüğünüz gibi bir adet filtremiz var. Burada mandallara basarak filtremizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Burada sineklik gibi bir filtresi var havayı süzmesi için ve içerisinde bir adet daha filtremiz var. Peki bu filtre ne zaman, ne sıklıkla değişiyor, ne gibi işe yarıyor? Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Bu filtre iyonizer özelliğini kullandığımız zaman cihazın devreye giriyor. Yani havayı temizleme özelliğini ve belli bir süre sonra, 6 ay 1 sene gibi bir süre sonra yetkili servisten değişimini yapabilirsiniz. Artık ne kadar çok kullanırsanız iyonizer özelliğini o kadar değişebilir bu süre. Ama dediğim gibi iyonizer özelliğini kullanmadığınız sürece bu filtre çok da kirlenmeyecektir. Değiştirmenize gerek kalmayacaktır arkadaşlar. Hemen su haznesine doğru yakınlaşalım. Evet arkadaşlar, hemen su bölmemize geldik. Ardından bu gelen buz küplerinin Gördüğünüz gibi içinde hali hazır su dolu geliyor. Tam dolu gelmiyor çünkü buz şişeceği için donduğu zaman belli bir orantıda dolu geliyor. Biz buradan şu düğmeye basarak su kasamızı çekiyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir kasamız var. Burada şuraya basarak çıkardığımız bir filtre var. 6030 modeli daha da değişik arkadaşlar. Onu da araştırdıysanız onun içinden elimizle suyu çekecek pompayı takmamız gerekiyordu. Bu tamamıyla daha da kolay ve otomatik. Sanırsam buradan kendi otomatik olarak çekiyor. Şu şekilde buz küplerinden birini buraya koyabilirsiniz. İkisini de koyabilirsiniz arkadaşlar. Yani küp edinebilirsiniz bunlardan. Bir tane de yeterli olacaktır. Çünkü ben soğuk su ile koymayı düşünüyorum. Yani dolapta soğuttuğum bir suyun içine buz atarak koyduğum zaman daha da etkili olacaktır. Mutlaka evimizde buz ve soğuk su stoğu olmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü ne kadar içerisindeki su soğuk olursa vereceği hava bir o kadar soğuk olacaktır arkadaşlar. Bu küplerden internetten veyahut da herhangi bir yerden edinebilirsiniz. Ama dediğim gibi tamamıyla ağzına kadar doldurmayın. Çünkü bu tamamıyla dolu olduğunda buz donduğunda, yani su dondu buz olduğunda hacmi artacağı için küplerinizi patlatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sallandığı için içinde belli bir kısımda boşluk var. Arka kısmı bu şekilde arkadaşlar. Artık isterseniz önünü çevirip elektriğe bağlayalım. Sonrasında tuşlarımızı, kumandamızı hep beraber inceleyelim. Gördüğünüz gibi dokunmatik olan panelimizde bir adet jelatin var. Bu şekilde söküyoruz. Ardından buraya indiğimizde kapaklarda yine jelatinlerimiz var arkadaşlar. Tabii ki biraz yavaş çektiğim için gelmedi. Bunda biraz daha hızlı olalım. Bu şekilde ürünümüzün jelatinlerinden arındırdık ürünümüzü. Şimdi elektriğe bağlayalım. Sonrasında hep beraber kullanıma geçelim. Bir diğer güzel özelliği de kumanda poşetinin içinden pil çıktı. Bu tür ufak şeyler beni cezbediyor arkadaşlar. Çünkü eve bir şey geliyorsa bu elektronik bir cihazsa tamamıyla hazır kullanıma gelmelidir. Zaten bu pilleri kolay kolay bakkallarda bulamıyoruz. Yani bu içerisinden pil çıkması gayet hoş bir şey. Kumandamıza pilimizi takalım, ardından cihazımızı biz manuel olarak çalıştıralım. Sonrasında kumandayı da deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, kumandamıza pilimizi yerleştirdik. Önce kumandamızı tanıtalım, ardından cihazın üzerindeki tuşları sizlere gösterelim. Bastığımız zaman açma kapamayı yapıyor. Burada iyonizer özelliğini kapatıp aktifleştirebiliyoruz. Burada motor gücünü değiştirebiliyoruz. Burada da kumandamızda auto özelliği, zamanlayıcı özelliği, Mod gibi birçok özelliğine, yani tamamıyla tüm özelliklerini kumanda üzerinden kontrol edebiliyoruz. Üzerindeki işaretlerden dolayı hani şu an anlatıyorum. Daha denemediğim için bu sanırsam salınım tuşu, aynen. Bu diğeri de aşağı yukarı salınım tuşu. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı hareket yapmaya başladı. Bu şekilde arkadaşlar kısaca. Şimdi isterseniz cihazın üzerindeki tuşlarla cihazımızı bir baştan aşağı inceleyelim. Evet arkadaşlar, cihazımızı elektriğe bağladığımızda burada bir adet ışık yanıyor ve ardından bizlere bir bip sesi veriyor. Cihazımızın fiyatından, rakiplerinden de sizlere bahsedelim. Bunu Arçelik ya da Beko'dan alabilirsiniz. Yani ikisi de aynı fabrikanın ürünü olduğu için birinin üzerine Arçelik, birinin üzerine Beko yazmışlar. Sanırsam özellikleri de aynıdır. Bunun fiyatı yaklaşık günümüz fiyatlarıyla söylüyorum. Siz aldığınız zaman değişebilir. 1300 lira. Bu Arçelik Havadar 7030 modeli. Bunun biraz daha minyatür ufak modeli olan 6030 modeli var. Onun da fiyatı yaklaşık 900 lira arkadaşlar. Arçelik bayilerinden, internetten ya da Arçelik online alışverişten temin edebiliyorsunuz. Ben bayiden temin ettim. Servis getirdi, evime bırakıp gitti. Bu şekilde eve geldikten sonra ben kurulumunu, kutu açılışını video çekeceğim için kendim yaptım arkadaşlar. Ürünümüz bu şekilde. Şimdi isterseniz hep beraber bir ürünümüzü açalım. Burada dokunan kısımlara basarak dokunmatik olan panelimizle ürünümüzü açıyoruz. 6030 modelinden farkı bu panelin tamamıyla otomatik çalışması. Yani 6030'da iç salınımı otomatik çalışıyor ama bu kapakları biz elimizle kaldırıp açıyorduk. Bu modelde tamamıyla her şey otomatik. İyonizer özelliği biraz önce arkadaki filtrede sizlere bahsettiğim özellik, havayı temizleme özelliği. Bu özelliği sık sık kullanırsanız filtreniz erken kirlenecektir. Burada 12 saate kadar otomatik kapanması için zamanlayıcı var arkadaşlar. Bir daha bastığımızda da zamanlayıcımız kapanacaktır. 3 farklı modda çalışıyor. Modlarını çok bilmiyorum. Bu havayı temizleme modu. Bu uyku modu sanırsam. Bu da fan modu arkadaşlar. Burada soğutma özelliğimiz var. Bu soğutma özelliğini kullanabilmemiz için içinde su olması gerekiyor. Su olmadığında otomatik olarak çalışmayacaktır arkadaşlar. Biz hemen hızını düşürelim. Burada soğutmaya tıklayalım. Şu an bizlere su olmadığı uyarısını veriyor. Biz de hemen tekrar kapatıyoruz. Zaten çalışmayacaktır. Salınım özelliğine bakacak olursak, salınımı açtığımızda içerideki paneller sağa ve sola dönerek arkadaşlar salınım gerçekleştirmektedir. Gördüğünüz gibi şu an sağa doğru yöneldi. Ardından sola doğru yönelecek arkadaşlar. Tekrar bir diğer salınım özelliğimize bakalım.
Burada aşağı yukarı salınım özelliğini açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı ve yukarı dış kapaklarımız oynuyor. Bir diğer salınım özelliğimiz ise 4 tarafa birden salınım yapması. Hem iç kapaklar sağ ve sol oynuyor, hem dış kapaklar aşağı ve yukarı oynuyor. 4 taraflı salınım yapıyor. Ardından motor ve hız gücüne bakacak olursak burada şu an birinci kademedeyiz. Bu ikinci kademe, bu üçüncü kademe cidden kuvvetli olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar ürünün üçüncü kademede. Ardından burada bir adet auto butonu var. Auto'yu aldığımız zaman gördüğünüz gibi soğutma yapamıyor. Çünkü içerisine su koymadık. Biz soğutmayı kapattıktan sonra auto modunda çalışacaktır. Bakalım, aynen soğutmayı kapattığımızda auto modu da kapanıyor. O yüzden dokunmamamız gerekiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk hep beraber. İyonizer özelliğini de kapatabilirsiniz. Bakalım auto'da iyonizer özelliğini de açıyormuş. Ya kısacası auto'yu aldığımız zaman diğer hiçbir şeye müdahale edemiyoruz. Açma kapama butonuyla kapattığımızda gördüğünüz gibi otomatik olarak kapaklarımız kapanıyor ve cihazımız uyku moduna geçiyor. Bir diğeri de gösterge arkadaşlar. 60 saniye sonrasında bu ışıkların hepsi sönecek ve bizler sadece bu tuşa basarak bu ışıkları aktif edebileceğiz. Bunu da güç tasarrufu yapmak için bizlere sunmuş Arçelik. Fiyat performans olarak değerlendirdiğimiz zaman Ankara gibi yerde bizim için ciddi anlamda iyi bir cihaz. Çünkü klimalar şu dönemlerde çok pahalandı. Ankara'da yani 1,5 ay ya sıcak oluyor ya olmuyor. Bu sene ilk kez Ankara'da böyle bir sıcak olduğu için ben böyle bir cihaz almayı tercih ettim. Yani klima almak, büyük bir evi soğutmak zor olur. Her odaya ayrı ayrı yapılması lazım tatil yerlerindeki gibi. O da Ankara için çok gereksiz olduğu için evdeki her odada kullanabilirsiniz. Zaten ayaklı gördüğünüz gibi istediğiniz odaya istediğiniz gibi rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Çok rahat git gel yapabiliyoruz arkadaşlar. Cihazımız gayet hafif. Yani bir damacana kadar ağırlığı bile yok. Tekerle çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi kaldırıp indirebiliyoruz. Bu da çok iyi bir şey. Hani çok rahat taşınabilir. Siz de evinizde bir vantilatörden daha fazlasını istiyorsanız, yani hem daha güçlü hem soğuk hava üfleme özelliği var. Tabii ki bunu su ve buz stoğunuzla yapabiliyorsunuz. Yani içerisine soğuk su koymanız bir o kadar önemli ve içerisine buz küpleri koymanız bir o kadar önemli. Tabii ki normal su da koyarsanız çalışıyor ama su ne kadar soğuk olursa verdiği soğuk o kadar soğuk olacaktır arkadaşlar. Yani doğru orantı ile çalıştığını söyleyebiliriz. Kısaca cihazımızı sizlere tanıttım arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
6030 modelini neden tercih etmedim? Buradaki kapakların manuel olması, yani otomatik olarak klima gibi bir salınım yapsın. Arasında yaklaşık 400 liralık bir fark var. Hani bir şey almışken ben her zaman en iyisini almadan yanayım. Tabii ki sizin ekonomik durumunuz, maddi durumunuz bu sizi yönlendirecektir ama tavsiyem iki model arasından bu model arkadaşlar. Bunu tercih ettiğim için bunu getirdim. Sizlere bir kutu açılışı videosu gerçekleştirdik. Sağ alttaki butonu kullanarak kanalıma abone olabilir, bana destek verebilirsiniz. Destek olan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Bir başka kutu açılışı videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.